Map yapmaya çalışıyor. Tek başıma parti yok amına. Yürü oğlum. Sen öyle. Bakıyoruz parti. Aldı birisi. Tamam. Bir dakika geçti yani. CR yapamadık. 4 yıl daha.
Neden öyle?
Zaten rap baş baştır kanka canım. Şey,
5 başlıyor zaten, yeter.
VS turnuvasında rap 7 falan isterse olabilir.
Ama işte full PK.
Talismanı 11'li çarlara 4-5K diyorlar. Ama avatarı yok işte kanka. Çarı satacağın şey avatar. Eh 5'li talisman 8-9'lu çar yap. Kanka 4K falan gidiyor. 3'ten 4'e. 3600 falan. Evet, avatar. Ya en önemlisi eart kanka ya. Ya kanka şeyden alacaksın. Her akademi dönüşü şey geliyor ya mesela 5 günlük falan mining ya da dönüşüne bir mining daha alacaksın. 4-5 tane çıkıyor zaten hani. Öyle toplarsın. Geçen gün 50'me satıyorlardı misal. Biz 70'ten hesapladık onu. 60'tan mı 70'ten hesapladık, şey tuttu. 3600 tuttu.
3'ten 4'e kanka, 3'ten 4'e. Ona da bir 4K 5K ekle kanka, 8K'ya denk. Yani toplam 8K'ya geliyor.
Biliyorsun, Avatar 5 içeri burada yatmak mantıksız. Tamam, 3 yeter ama. Benim de 3.
Ya anca nasıl yaparsın biliyor musun? Materyalleri kendin toplaya toplaya yaparsın hani.
Ya materyalleri kendine toplasan. Sonuçta bu materyalleri sattığımda 3600 cebine giriyor. Doğru mu? Yani materyalleri kendini topluyor diye bedava olmuyor. Bunu ilerleyen zamanlarda biraz bir tık daha mesela şu an Water şey eğer bir atıyordu mininglerde, şimdi 2 atıyor.
Valla ben 2 atıyor. 2 atıyor. 4 atacak bir sefer.
E ne olacak? Bir güncelleme sonra 3 atacak, 4 atacak. Yani misal. Çünkü Avatar 5'te kalmayacak. Avatar onu da getirecekler. Tabii. Onu da Avatar gelir gelmez söylemişlerdi. Şimdilik 5.
Valla 10 gelirse çok şey olur ya. Absürt olur.
Ama ona 10 geldiği zaman kolaylık olur işte. Yani ne bileyim 4 tane falan atar. Attı mı bir yerden. Mesela Cere'den Air atıyor. Farklı bir şey ekler, o da 4 atar.
50-60 tane yard topladığını düşün.
Evet. Yani ben şunu bilirim bak şimdi. Şimdi örnek veriyorum, Avatar 3'tü, Rap 15 çarım var. Şu an bu çar götürüyor, doğru mu? Bu çarı bir ay daha gittin götürdü. Ondan sonra diyelim Avatar 7 geldi, 8 geldi, bir şey geldi. Ne bileyim Rap 20 geldi. Akademide Rap 17'ye kadar kasabileceğim. Misal hemen ilk etapta Rap 20'ye kadar akademide kasamayacağım. O zaman geldiğinde akademi öncesi çarını satacaksın kardeş. Akademide bir akademi yani o çar Avatar 5 6'lı ne bileyim Rap 17 Rap 18 çar yapacağın zaman geldiğinde diyorum sadece. Bu ay değil, bir sonraki aydan bahsediyorum. O zaman sadece item olarak oynamayacaksın. Sadece çar odaklı oynayacaksın. Yani mesela burada da rap kasmak mantıksız. Şimdi rap 20 geldi. Ne olacak? Bir rap 20 GB olacak değil mi Alki? En az 15 GB olacak.
Ya 16 GB falan oluyor. 16 ya da 20.
En az 16 GB olacak.
Evet.
Ya kanka eğer çarın NP'si yoksa misal hani 20-30K 40K NP'n yoksa hiç yapmaya gerek yok burada.
Bunu
Çarında simge vardır kanka. Dragon vardır, H vardır, 30-40K NP'n vardır.
ha,
O zaman yaparsın.
o zaman yapacağım. NP için yapacağım.
20K var kanka.
20 milyon NP var.
Heh.
O çara mesela mecbur. Avatarında, talismanında mecbur üzerinde basacak.
Ya basmasan bile kanka sonuç olarak o NP var. O NP için bile adam basar yani.
Ya onu NP için diyorum işte zaten.
<clears throat> NP'li aldıydı bir de NP voucher da aldı.
Bak mesela ben normalde akademi öncesi çar satıyordum. Şimdi bu akademi öncesi satmayacağım çarı. Hiçbir şey satmayacağım. Zaten şey var. Çok fazla GB'lik bir şey yok. Şimdi bu akademide çar yapılacak bir durum da yok. İtem olarak demiyorum. Normal bir şey olarak. Rap olarak. Avatar olarak. Bu akademi item akademisi. Bol bol 7 item atacak sana al diyecek. 8'e 9'a atlayacak bu akademi. Ne zaman akademiye ne zaman akademiye ya sen getir, sen getirmen lazım.
Ben çar getirmem lazım.
Senin avatarın bir.
Ama nasıl yapacağım onu düşünüyorum.
Yok yavrum 8 metre set iyidir. Sen okçuysan şu an daha da ucuz.
1500'e sattım ben. 1750 dedim. Ya baktım kanka o kadar ihtiyaç yok hani çarda farm atıyorum sonuç olarak. 7 ile de atarım 8 de atarım ha. Kesen adam geldi mi kesiyor zaten. Ekliyor gidiyor. Kesmeyen de kesmiyor.
Yok iyi zaman sattı zaten de. Yavrum Kuravaz zaten mage'ler ve varyorlar için ilk etapta önemli olan bir şey.
Defansı yüksek tutuyor.
Sen defansı yüksek.
Flame resistler yüksek.
Sen okçuda defansı ne yapacaksın? 8 metrenin atağı daha fazla. Ha, Asas oynayacaksan ayrı. Ama AP olarak düşünürsen 8 metre.
Ya adamlar 9 mitril yapacak mesela. Bu akademi 9 mitril yapacaklar.
Öyle yavaş yavaş.
50 tane 50'şer tane kutu kasacaksın yani. 50'şer 60'ar tane kutu kasacaksın.
Vallahi 50 kutu.
Her gün.
Her gün 50 kutu kassan var ya. Üü, üü, üü.
Bir de 50 tane legend, 50 tane armor, 100 tane katarsın toplam. Çok rahat kasarsın.
O onların hepsini satması var bir de amına koyayım.
Sen basacaksın oğlum, ne satacaksın amına koyayım. Basacaksın geçeceksin. İşine yaramayanı satacaksın.
Ya kanka öyle zaten. Mesela ne yapacağız? İtemler çıktı. Hemen böleceğiz onları. Satacağız. Hop, tamam. Satılacak satılmayacak diye.
Fena itemler basılacak bu akademi. Fena. Yani 9 yeter.
Şu an bile fazla kanka ya.
Şu an bile fazla. Sana bir şey diyeyim mi? En az 30 tane 9 yeter gelir akademiden buraya.
9 deter gelsin vallahi.
Ondan az canım.
Bir elime 9 deter yapayım yeter ben.
9 yeter şu an şeyden daha iyi amına koyayım.
Akademide.
8 8 Windforce'tan daha iyi. Özelliksiz 8 Windforce'tan daha iyi.
La baktım amına şey Raumları hiç almıyorlar bile. Yüzüne bakmıyorlar. LPP bastım 7 ama kimse almıyor. Koydum 21 GB'ye çekildi. Ne uğraşacağım? Yok 1K, yok 2K. Yok yok öyle bir potansiyel yok kanka. Onu yapacak şu an kapasitede adam yok yani. Kankacım adam kendi çantasından düşürüyor, basıyor ama pazardan item almıyor.
Sen şu an piyasa durgun diyorum. Bir hafta sonra piyasa ölecek ölecek. Herkes sadece GB'ye odaklanacak.
Oğlum şu an bile GB arıyorlar, stokluyorlar millet.
Evet.
Adam 50-55'e GB istiyor.
Ah pazartesi rap 20 gelsin var ya zengin olur.
Kaç GB var Doğuş?
Tamam.
Oğlum akademinin başlangıcında 40'a mı satmıştı, 50'ye mi satmıştı?
50, 54 tane parti mesle var ki. Ben bunu 130'a tamamlayacağım. Pazartesiye kadar. 100 üstü okeydir yani. Bir hep 20 gelse bir GB 75-80 lira deseler ben 100 GB'den 100 GB çıkartırım. 100 parti mesela. Üstüne bir de X tüpleri 130 GB bulur o.
Vallahi bende şu an 69 tane var. 102'ye 56 kanka. 69 tane olması lazım. Yani. Hmm.
Dün Beko gece 2'de başladım. Raşit'le. Gece 2'de başladık. Sabah 9'da çıktım slottan. Aynen.
Kaç tane kastınız?
7 saat boyunca
Ne ettiniz lan?
7 saat boyunca bir saat şey he?
Çavane başı. Ne ettiniz diyorum çavane başılar.
Ne anlatıyorum bir şey konuşuyoruz. Tam 7 saat kastık değil mi Raşit? 2'den 7 şey 2'den 9'a kadar
Ha 9'a kadar kastık. Bir saat met klası çıkar. 7 saat bile değil. O bir saatte met klasla gittik ya.
6 saat. 6 saatte kaç tane lan? Kaçar tane bir oğlum biz?
24-24.
24 24.
Oğlum son saat hiçbir şey atmadı. Belki son 2 saat 2 saatte söylüyorum. 3-4 tane MS aldık. Son 2 saatte.
Ama öncesini söyle. <laughs> Amına koyayım ya.
Oğlum var ya abartmıyorum.
Buz gibi atıyordum.
<clears throat> Bak şimdi. Doğuş'a diyorum ki slot diyorum tam yarraydık. 1,5 saat daha atmaz diyorum. 3 tane falan üst üste atıyor 10 dakikada. Aradan 10 dakika geçiyor. 4 tane daha atıyor üst üste. Lan bir saatte 9 tane falan aldık.
<laughs> Çıldırdı slot.
Bir saat sadece ama. Her saat öyle geçmedi tabii de. Bir saat sadece o en verimli o bir saatte ya 8 ya 9 tane aldık. Von the Best'e bak. 9 bal deniyor amına koyayım. Şeyden gördüler Okan abiden. Adam kaos balı 9 yaptı amına koyayım. Şeyi kaos
Adamın da içine mi sindi amına koyayım? O gün basmadı halka bak.
Ee,
Geldi bugün bastı geçti.
Vay amına koyayım, böyle bir şans yok ya.
Hmm.
Bize amına koyayım 15 tane ver. Bir tane geçiremeyiz.
Bir tanesi geçmez. Vallahi geçmez.
Geçmez.
Oğlum baksana anasını sikeyim. 238 atak 9 STR. Ya amına kodum teme bak be.
O gigayı satar artık.
Bu direkt şey zaten Ercan başladı yazmaya. Sel artı 10 antik diye.
Gigayı satar.
Çok güzel bir item ya. Ne Beko? 10 giga 10 giganın ekmeğini yedi yiyeceği kadar gari.
Mükemmel item de. Fena item de.
Oğlum amına koyayım. Ben anlamıyorum ya. Bu kadar niye bileyim ben. Şu an Okan abinin çarı en az 100-150K civarında falan. Talismanın avatarını bilmeden konuşuyorum.
3.
İtemlerinden bahsediyorum.
Talisman 3'tü galiba. Avatar.
Avatar
Avatar 3. Talisman 11.
Nasıl Avatar 3'te bırakmış amına koyayım oraya?
uğraşmamıştır ya. Toplamaya uğraşmamıştır amına koyayım. Bu kadar para yatıran insan sence ondan mı kaçar?
Ben toplamla uğraşacak bir şey yok. Bu pazara düştükçe çek.
Artı 8 kaos ürün aman 15K. 3'ten 5 yapmak 6K falan mesela yani.
Ha ben de onu diyorum ya. Yani onu bırakmaması lazım işte. Sonuçta atak da değişiyor yüzdelik.
Onu diyeceğim birader yani garip amına koyayım. Benim öyle 150 bin liralık çarım olacak. Geceden geceye geleceğim. 2-2,5 saat PK atacağım. Çıkacağım oyundan ha. Dizmem o çarı amına koyayım.
Sen şimdi bu kafayla
O çar benim elimde bak. O çar benim elimde olacak. Sizin mizin hani eşimin dostumun girdi hariç en az 12 saat falan ben oynarım zaten o çarla. Server esir alırım amına koyayım.
Arkasına bir DB.
Bir de bir tane DB sadece.
Bir CC Priest.
DC'ye gerek yok lan tek kişiye. Amına koyayım bu kadar parası var. Ha, C atmaya peşinde geziyor amına koyayım. Bir tane 8 triyelli 7 kaplı Priest 3 takılı öldürtürür mü onu? Kendi de ölmez o da ölmez amına koyayım.
Avatar 3'müş bu.
Bilmiyorum birader ben sündürürüm ya. Son şeyine kadar kullanırım herhalde amına koyayım. 12 saat falan.
adamın işi var gücü var onun.
İşi gücüm var. Ne işi gücü var amına koyayım? Pavyon işletiyor adam.
Ya tabii işi gücü var sonuçta. Kalbini çekiyor.
Akşama kadar oturuyor dükkanda, kameradan izliyor müşterileri ya. Bir aşağı iniyor, çekiyor kafayı, yemek yiyor, geliyor bir daha oturuyor.
Sikilecek adam oldu mu takip ediyor. Buna 5 lira 10 lira fazla geçirin. Hesap belli.
Arsa sahibiyim.
Helal olsun, adamın çarı çok güzel oldu. Zaten güzeldi. Chaos Virinom yani zaten tekli serverda adam ilk groseti yaptı. İlk Akar'ın 2-1'e basan ne bileyim yani. Çoğu şeyde ilk. Takılarda ilk. İlk balı 7'ye o bastı. Ben bası verdim hatta yani. %100 SC'yle. Her şeyde adam ilk olmayı başarıyor yani. Para parayı çekiyor birader amına koyayım. Bak Doğuş'un dediği gibi bu akademide falan veya bir sonraki akademide, bu akademide o kadar ele düşmese bile hani 9 9 denenecek kadar düşmese bile ondan da bir sonraki akademide örnek veriyorum şeyleri aynı nasıl şu an deterleri 7 atıyor. Bu virinomları falan da 7 attığı zaman gelecek. Ele avuca düşecek yani.
Ya da artı altı yapacak, şey yapacak.
Ya yok hızlandırıyor ya, bir de bir ay geriden geliyor. Bu akademi değil. Bu akademi artı altı atacak gene. Ondan bir sonraki akademi aynı deterler gibi 7'leri atacak. Biz o zaman bile bak bırak 9'u amına koyayım ben 8 basabileceğimize bile inanmıyorum. Ya amına koyayım niye bu yüzden basamıyoruz? Ben denemedim bu akademide. 20 tane item denedim 9'a 8'den amına koyayım. Bir tanesi geçtim Beko.
Ya şans abicim, şans, şans, şans.
O alamayan tekte alan Okan abi 20 tane de alamayan ben.
Dünya item yakıyordu peş peşe. Bir sürü item yaktı ha basarken.
Okan abi mi?
He.
Ne yaktı?
Dragon, Dragon, ıvır zıvır.
Ben Dragon Dragon ona koyar mı amına koyayım? Belki Dragon Dragon diyorsun ya.
Yani yakmalık yaktı onu demek istiyorum şey olarak.
He. Amına koyayım al Cihat 9 faun bastı adam amına koyayım. Maradona satmaya çalışıyor gerçi hala da.
Hiç basılmayacak item bastı.
Fulitol geçseydi alırlardı onu da. Faun'u da komutçu bak onu alırsa Deo alır bir tek. Ötekinlerden para verecek adam yok. Deo'nun da kendi cebinden vereceğinden değil de farm marm atıyorlar ya bahçeden. Alırsa öyle alır amına koyayım. Vattar mattar çıkarıp da ona 10K 15K para vermezler amına koyayım. Ben olsam bak hani %50'ye %50 geçme ihtimalini kesin verseler bana ben o itemi gene 9'a atmam. 8 iken satılır.
Koyarsın amına koyayım 3K, 4K, 5K AB'ye. Bir komutçunun biri gelir. Ulan Aztek Faun alınabilecek en iyi item. 9 DR Book veya Aztek 8 Faun zaten kullanılacağı. 9'a geçtiğinde satılmayacağı belli. Çünkü bir riske giriyorsun. E tutup da amına koyayım 6-7K AB'ye de vermek istemezsin onu. Basmazdım yani. %50 şansla bile bana verecekler bir tane. Trene bununla 9'a bu faunu at. %50 geçme şansı var deseler bile basmam yani amına koyayım. Satamayacağım.
O başka bir şey deniyordu. Onun geçeceğini sanmadı ondan.
Flütölü önce attı oğlum o manyak. Faun'u sonraya bıraktı.
Yok o başka item deniyordu orada ona.
Tamam oğlum baktım üstüne. Denedi denedi denedi. Arkaya iki tane Blue Dragon 9. Bir tane Tiger 9. Bir tane de Shark 9 kaldı. 4 item kalmıştı. 5. Faun'du. 6. Flütol'dü. Trainer Flütol. Köpeğe çeviren Kaul Flütol diye gitti amına koyayım onu attı lan. Sen ne yapacaksın amına koyayım köpeğe çeviriyor möpeğe çeviriyor. En azından Flame. Onun 9 her koşulda para edecek demeye çattığı için. Flütol'ü sonraya bıraksaydı da Flütol'ü geçirseydi. Aa bugün elini öptür öptür 10K'ya satardı onu amına koyayım. 9K mı veren olmuş dedin sen?
Ben yok kaç 7K veren olmuştu.
Sen versin 7'ye de versin zaten. Satılacak item değil ki.
Yo ben 9K'yı şey için dedim adamlar hani bana sordu ne kadar hani dedi. Dedim ki 9K teklif geldi dedim hani. Abarttım biraz onu da.
Onda işte. Siz oğlum bunlar aşırı ayarsız ya amına koyayım.
Adam dedi ki 8K veririz dedi.
Tabii demiştir de. Siz aşırı abartıyorsunuz.
Ya kankacığım sen demedin mi 10K 15K eder diye.
3000 abi. 3-4000 abi. Ya çarpı 5 direkt 10K etmesi lazım zaten itemin. Heh. İşte sıkıntı, tek sıkıntısı şey. Sadece komutçular alıyor. Bir de şu an TL veren mage yok.
Kanka para veren mage yok.
Yoksa gene satılır.
O warrior itemi olsa satılır.
Heh.
Asas itemi olsa satılır.
Aynen öyle. Okçu itemi, Asas Warrior itemi olsa 15 KDS de satılır. Örnek veriyorum. Okçu özelinde konuşuyorum veya Warrior'un özelinde konuşuyorum. Düz veya Swift Kiss Virinom 9 falan basmış olsan gene elini öptüre öptüre satarsın.
Ulan son 10 kill ya.
Bitmez dedik CR amına koyayım. Adam iki kere vurdu 20'şer 20'şer kill aldı. Abinin kafanı sikeyim seni be.
Adam alsa da yaranamıyor, görüyor musun?
Amına koyayım abi seni heyecanlandırdın beni.
Alsa bile yaranamıyor ya amına koyayım. 20-20 kesti diye bir de küfür yiyor amına koyayım adam.
Daha dondu amına koyayım oyunları. Kaçak internetle oynuyoruz.